Merhaba arkadaşlar. Bu videomda silindir çanta yapımını göstereceğim. Videoma başlamadan önce arkadaşlar çok soru alıyorum. Bu özel tasarım tığlar için Instagram sayfam üzerinden D M'den bana ulaşıp satın alabilirsiniz. Hepsini kendim tasarlıyorum. Tamamen el yapımı. Gördüğünüz gibi birçok model sayfamda da mevcut. Oradan da inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ben kapak kısmını oluşturdum arkadaşlar. Çünkü bununla birebir aynı ölçüde tabana başlayacağız. Taban hangi ölçüdeyse kapak da o şekilde oluyor. O yüzden ben öncelikle kapağımı oluşturdum. Tabanını yaptım. Gördüğünüz gibi bir sırada çıktım. Zaten bunun da nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim. Çünkü tabanı da aynı şekilde başlayacağız. Sihirli halka ile başlıyoruz. Ve içerisine sekiz zincir çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz zincir sihirli halkamın içerisine çektim. Şimdi birleştiriyorum. Arkadaşlar bu birleştirme kısmının gizli olması için de şu şekilde yapıyorum. İpimi buraya atıyorum bakın. Ve direkt bu şekilde batıyorum. Sıkı bir şekilde çekiyorum. Evet, bu kadar. İki zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Arkadaşlar şimdi başak model şeklinde yapacağım. Bu yüzden de zincirimin bu iç kısımlarına, bu aradaki boşluklara değil, zincirin bu iç kısımlarına, her zincirin içine çift batarak bu sırayı tamamlıyorum. Her zincire iki kere batacağız. İkinci sıramızı tamamladık. Her zincirin içine çift sık iğne yaptım. Birleştirdim. İki zincir attım. Üçüncü sıradayız arkadaşlar. Üçüncü sırada ise ilke tek sık iğne yapıyorum ve her zaman başak model yapıyorum. Zincirlerin iç kısmına batıyoruz arkadaşlar. Önce tek sık iğne, daha sonra çift batıyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum aynı zincirin içine. Yani şu şekilde. Tek çift, tek çift, tek çift şeklinde bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da tamamladık. İki zincir attım, bir üst sıraya geçtim arkadaşlar. Dördüncü sırayı da yapacağım. Arkadaşlar bazı ipler kalın olduğu için üç sırada yeterli olabiliyor kalın iplerde. Bu benimki bayağı likralı gördüğünüz gibi ve ince bir ip olduğu için ben dört sıra yapacağım. İsterseniz kalın ip kullananlar için e, elinde kalın ip varsa onlar üç sırada yeterli olacaktır. Çünkü aynı boyuta neredeyse denk geliyor. Evet, şimdi dördüncü sıramızdayız.
Dördüncü sıramızda iki tek bir çift, iki tek bir çift şeklinde bu sırayı da tamamlayacağız. İki tek yaptım gördüğünüz gibi. Her zincirin içine bir kere battım. Buna iki kere batacağım. Bu sırayı da böyle tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi tabanımız hazır. dört sıra çıktım, birleştirdim. iki zincir attım. Artık yanları çıkmaya başlayacağım arkadaşlar. Yanları çıkarken şu gördüğünüz gibi deliği küçültmek için bu ipi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen sıkılaştı. Evet. Ve şimdi yan kısımları çıkıyorum. Bu şekilde. Böyle yapıyorum. Böyle. Yürütme yapmıyorum arkadaşlar ben. Bakın. Hiç artırma eksiltme yapmadan bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, yan sıramızın son zincirinde yaptık, birleştiriyorum. Bir, iki zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Arkadaşlar kapak kısmında aynen bu şekilde yaptım. Bu kadar sıraya çıktım. İki zincir atmadım. Direkt buradan ipimi kestim. Daha sonra da bir e, geçirdim ipimi buradan. Gördüğünüz gibi kapağı bu şekilde hazırladım. Aynen bunun aynısını yaptım. Bir farklılık yok. Ve şimdi arkadaşlar kapakla aynı birebir aynısını yaptıktan sonra iki zincir atıyorum. Artık modelimizi oluşturmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bu boşluk kısmına batıyorum. Çekiyorum ve daha sonra da arkasındaki boş zincire batıyorum. Uzatıyorum, birleştiriyorum. Bu kadar. Bir tane zincir atlıyorum. Bakın. Zincirin bu kısmına değil. Dikkat edin. Bir, bir, evet. Bir zincir atlıyorum. Ve daha sonra da atladığım zincirin içine batıyorum. Evet. Bir zincir atlıyorum.
Şu şekilde göstereyim, bakın bu zinciri atladım. Buna battım ve şimdi de o atladığım zincirin içine batıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. Sıramızın son kısmına geldik. Birleştiriyorum. Sıkı bir şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Sert yani bir, iki zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde yapıyoruz ikinci sıramızda. Artık bütün sıralarımızı bu şekilde çıkacağız. İstediğimiz yüksekliğe gelene kadar çıkıyoruz. Evet. Bu ara boşluğa batıyorum bakın. Daha sonra da bunun iç kısmına batıyorum. Evet. Ve tekrar ara boşluğa batıyorum. Daha sonra yine bu başağın iç kısmına batıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bakın modelimiz oluştu. Artık bu şekilde arkadaşlar bütün istediğimiz kadar sıra çıkarak çantamızı tamamlayacağız. İstediğimiz boyuta geldikten sonra da birleştirme işlemlerini yapacağız. Ben istediğim kadar sıra çıktım ve şimdi arkadaşlar evet kapak kısmına bir tane yürütme yapacağım. Çünkü e, fermuar yapacağım e, kısmın ağız kısmı için yamuk durmaması için sadece e, bu açtı, açtığımızda durması için sadece şu kadarcık bir kısma yürütme işlemi yapacağım. Yani arkadaşlar şu birleştirmeden itibaren üç zincir buradan, üç zincir de buradan yürütmemi yapacağım. Evet arkadaşlar. Bir zincir atıyorum ve yürütmemi yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Zincirin bu kısmını al batacağım böyle. Böyle. Evet, sadece dikeceğim yeri yürütme şeklinde bir sıra yaptım. Yürütme yaptım çünkü fermuar dişleri küçük olduğu için sık iğne yapmadım. Şu şekilde. İpimizi buradan kesiyoruz ve dikme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Dikim işlemleri için arkadaşlar buradaki ipi biraz fazla uzun kesiyorum. Dikim için ip kalsın diye. Evet. Daha sonra da Bunu buradan bu şekilde çekiyorum. Bu kısmı çantamızın bu kısmına dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi kapağımızı dikme işlemini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi yün iğnesi kullanıyorum dikerken. Arkadaşlar dikme işleminde bir şey yok. Her seferinde zaten söylüyorum tüm videomu. Normal herhangi bir şeyi diker gibi dikiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Herhangi bir şey diker gibi dikiyorum. İlkine iki kere battım. Şimdi diğerlerini tek batarak her zincire bir tane batarak sıramızı tamamlıyorum. Son zincire de iki kere geçiyorum. Evet arkadaşlar. İpimizi buradan çıkarıyorum. İpi de buralardan geçirerek sağlamlaştırıyorum. Bu sağlamlaştırma işlemlerini nasıl yaptığımı video işleminde göstermiştim. Oradan detaylı olarak bakıp yapabilirsiniz siz de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapak kısmı da tamamdır. Şimdi fermuarı geçireceğim. Arkadaşlar fermuar dikimini nasıl yaptığımı makaron çanta yapımında gösterdim. Oradan detaylı olarak inceleyerek fermuarı yapabilirsiniz. Bütün çantalarımda aynı yöntemle fermuarlarımı dikiyorum. Makaron çantadan detaylı olarak fermuar dikimine bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, püskül yapımını daha önce göstermiştim. O yüzden tekrar ayrıntılı göstermedim. Bu da kordon yapımı arkadaşlar. Kordon yapımı videom ayrıyetten var. Oradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fermuar kısmını da hallettim. Çantamız kullanıma hazır.